Hayvana da zarar vermemek lazım.
Yapacak bir şey yok abi işte.
Bu nereye girmiş ya?
İnsan olsa bağırır.
Sesi de çıkmıyor.
Ağzı dilim var kızım. Oo. Al dur. Dur.
Canı yandı, canı yandı.
Tut. Tamam buldum seni tel. Şeyin içine dolamış teli o kadar bükmüş bükmüş ki.
Belki şunu kesmesek alamazmışız sen.
Otur hele sen şuraya bir otur yukarıya koy şuraya da ayağını. Gagasından tut abi o yeter.
Dur abi, dur abi.
Heh.
Heh.
Ay. Bir de asla böyle uçup
Oğlum şuna bir ışık tutun sana. Cep telefonunuz yok mu? Yakın bakayım hele bir. Bu tel nereden girmiş? Abi yatın şöyle bir döndürün. Heh. Hı, şimdi. Oo.
Hayvan geldiğinde geçmiş.
Makas ver.
Bir de, bir de Ramazan abinin olsun diye.
Parçalamış bu hayvan ya. Nasıl girmiş buraya?
E kıllanmış ya herhalde çıkarmak.
Çok çırpınmış.
Şu tüyünü alayım şu şeyi göreyim.
Benim yok şurada.
Şu tüyü kes. Şu.
Keselim.
Hepsini kesmeyeceğim. Bu hayvanın şeyine de zarardır. Uçamaz sonra.
Tüy çıkar kökü. Bu şey mi? Kanat mı?
Bir
Tel
İnsan kadar
saniye.
mi?
acıtmıyor şu an şey.
Tel oğlum o senin dediğin.
Tel mi?
Dikenleri biliyor musun? Kanadına dolanmış.
Hmm. Bu tel mi şöyle?
Elimiz ölüyor.
Tam düğüm yerinden girmiş. Telin o şey yeri.
Dikenli kısmı mı?
Nefes alıyor mu şu an acaba?
Kurtardığımız hayvanı teslim ediyoruz değil mi çavuşum?
Evet.
Evet.
Kurtardığımız hayvanı teslim ediyoruz. İlk hastaneye götürmüştük. Kanat tedavisini zaten yaptık. Doğa Koruma'dan gelen, Milli Park'tan gelen yetkililere teslim ettik hayvanımızı.
Milli Park'ta tedavi için götürüyoruz.
Tedavi için şimdi götürüyorlar.
Tamam. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim abi.
Kolay gelsin. Elinize sağlık.
Abi teşekkürler. Kendinize iyi bakın.
Elinize sağlık abi.
Abi ben teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.